Tamam.
<laughs> Ya gerizekalı.
Sen açtın mı?
Aga amacımız yaratık çekmek. Onu biliyorsundur herhalde.
Yo.
Oğlum çok karanlık.
Oyun korku oyunu muydu ama? Oğlum sesin çok yankılanıyor lan.
Oğlum çok karanlık. Ben hiçbir şey göremem. Ben biraz açacağım parlaklığı. <laughs>
Ben bayağı görüyorum bu arada.
Ben eksi otuz yapmışım oğlum. Şuna dikkat, şuna dikkat.
Akıl sağlığı falan var mı bunda?
Şu lavuğu görüyor musun tepedekini? Bir şey geliyor.
Sesin gitti burada lan. Ananı sikeyim.
<laughs> Lan geldi.
Aga nasıl kurtaracağım seni?
Bilmiyorum. Çok korktum lan.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum altıma sıçtı.
Ben korktum amına.
<laughs> Oğlum manyak mısın? Geliyor, geliyor, geliyor. Aa. Aga ölüyorum.
Oğlum.
Aga şu, şu benim beni tutan yaratığa fener at. Q'ya basılı tutup hızlı at. Hadi lan.
Lan nerede o?
Lan hadi lan. Heh, helal. Altına geçme aga, çok zor ondan kurtulması ya. Bak gene geliyor, sesi geliyor bir yerden ya o piçin. Ya git ya.
Lan siktir git lan. Ananı sikeyim.
Oğlum ne illet bir şey bu ya.
Kaç kaç.
İnme inme bence, bence inme.
Atlayayım mı? Ananı sikeyim.
<laughs>
Hadi.
Aga yeter, kaç kaç. <laughs> Götürdü adamı.
Fenerimi de düşürdüm.
Ne oluyor? Osman. Onun o ne lan? Oğlum o neymiş? O ne? Oğlum ne oluyor? O yaratık ne?
Neredesin lan?
Ha gel gemideyim gemideyim gel. Aga çok garip bir şey var, çabuk.
Aga. Ben labirente girdim, ne yapayım? Kayboldum.
Yapma.
Ne lan? Ben ananı sikeyim.
<laughs> Oh.
Ay. Aga kaç, ölüyorum ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun?
Beni, beni bırak git.
Tamam.
Osman.
He.
<laughs> Ne? Ne yakaladı seni?
Aga o tavandaki şey var ya.
Oğlum ona dikkat et dedim geri dönerken.
O ondan aş o ondan aşağıda da varmış ya.
Ha.
Şöyle
Yok. Geliyor. Aa.
<laughs>
Ya geldi. Geldi. Rahat bırakmadık ki hiçbir yere gidemedik ama.
Aa kapak kapanmış.
Bu değişiyor aga ya sürekli. Bak burası.
O ne lan?
Bomba attı, bomba attı.
Ananı sikeyim, bomba attı. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ha? Ananı sikeyim.
Oo.
Oha uçurdu. Gel buraya.
Oluyor.
Oh.
Hala atıyor. Lan hasar yer miyiz buradan? Senin canın nasıl?
Aga benim canım çok az.
Ver ver, ben sarılınca doluyor.
Olmuyor ki. He?
Ben ben sarılınca doluyor.
Ha evet.
Patlattı mı? Ah!
Yok. Kaç kaç. Oo arkasında kırmızı bir şey de var. Oha o ne amına?
Ay taret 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 taret.
Aa. Hadi gidelim.
Aa!
Ananı sikeyim.
Ah!
Aa! Aa! Ananı
Aga içeri girebiliyormuş ya.
Amına koyayım. İçeride fokuslandı zaten, beni kovalıyor orası olan.
Bomba attı, bomba attı.
Ananı sikeyim, bomba attı. Orospu çocuğu.
Aa!
Ananı sikeyim. Aa! Aa! Ananı sikeyim. Orada beni delik deşik etmiş amına koyayım.
Aa! Ses çalıcı. Ondan ses açabiliyorsun.
Açayım mı?
Aç bakayım.
Bak ben fener kullanmıyorum.
Sen ışık tut ya, ben kamerayı tut.
Aşağı attım kendimi.
Karnım ağrıdı. Oğlum o nasıl bağırıştı, ben korktum ya.
Ucundan git.
Oğlum nasıl bağırdın öyle, mikrofonu ağzına mı soktun, ödüm koptu ya.
Korktum ama. Aga aşağı atladım korkudan, gerildim amına koyayım.
<laughs> Tam orayı çektim biliyor musun?
Dönmemle bakışımı hazırladım. Ha Berkay arkandayım ama.
Ah! Ah!
Ananı.
Aga yardım et! Yardım et! Heh. Oğlum onun ne işi var orada? Ah!
Ananı. Gel gel. Ananı. Gel gel.
Beni kurtar. Beni kurtar.
<laughs> Kurtar Kurtaramıyorum.
Amına koyayım, beni kurtar. Sana ne oldu? Anam. Bu evladı bırak beni, bırak bırak. Lan bıraksana lan.
Aga öldük, oksijen yetmeyecek. Oğlum, oğlum yetmeyecek.
Koş Berkay.
Buna
Başarabilirsin, koş.
yetişemeyeceğim. <laughs> Oğlum ucunda.
Oğlum bundan da izlenmezsek.
Oğlum ne aksiyonluydu lan. Kuru kafa.
Al aga. Al aga. Ben seni arkandayım.
Sen ışık. Aga arkanda! Arkanda! Hadi Allah'ım lütfen doğru düzgün bir harita ya.
Anasının ama.
Bu ne? Aa! Arvadını sikerim. Lan kamera nereye gitti? Hah.
Arkandayım, arkandayım.
Aa kamerayı kaydet.
Ananı.
<laughs> Ne oluyor? Ödüm koptu, manyak mısın?
Oğlum jumpscare attı. Aa aga burada burada burada.
O değil, o değil, o değil.
Lan ışık tutuyorum.
O düğmeye basma sakın. O değil, o başka bir şey. Bu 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 bu.
Anam.
Aga o kırmızı düğmeye basarsan patlarız.
Bu.
O başka bir şey yapmıyor.
Ya tamam.
Aa onu ben hiç çekmedim lan, onu çekeyim.
Aga geldi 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 geldi, yapma.
Ananı sikeyim son anda. O
Aga omurga var. Çektin mi onu?
çektim. Düğme örümcek nerede?
Aa, aşağı doğru gitti.
Onu da bir çekeydik ya. yüzde on kaldı. Bu ne?
Geldi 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 geldi, yapma.
Ne oluyor oğlum oradan amına koyayım?
Ananı sikeyim son anda. O.
Anam.
Aga teaser. Teaser.
At şunu amına koyayım ya.
Ananı sikeyim. Bak bayıldı bayıldı.
Ölüyor mu bu?
Yok kalkıyor sonra.
Sonsuza kadar kullanabilir. Ben buradan düştüm, ben buradan çıkmayı biliyorum.
Oo, aga burası çok aşağı gidiyor.
Aga ben buradan düştüm.
Gidek mi?
Aa, lan geldi geldi geldi.
Aa bir daha geldi.
Aa.
Aa!
Ya. <laughs> Al biraz can ananı.
Aa blender blender. Aga bu bir anda koşuyor üstüne. Çok kolay fake yiyor ama.
Bilmiyorum çocukları da yok.
Ah! Osman! Osman! Heh helal.
Blender var, Blender var. Ananı s-
Ya oğlum aynı şeye nasıl yakalandın ya?
Aaaa!
Oğlum sen bana cam basıyorsun.
Niye? Ananı kaç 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 kaç.
Aaaa! Lan teaser'ı aldın mı?
Evet arkadaşlar. Berkay'ın içinden geçtiler.
<laughs> Beş farklı yaratık kaydedeceğiz mikrofonla.
Mikrofon nerede?
Tek kayıtta mı acaba yoksa? Aha! Okul. Ya. O ne lan? Bu ne lan?
Ne ne?
Ananı sikeyim. Çekemedik galiba, oldu mu? Geldi ananı sikeyim.
Ananı geldi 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 geldi.
Çok hızlı geldi.
Yok koşamıyorum.
Oğlum!
Aa!
Aa bu ne ara geldi?
Ananı s-
<laughs> Atacağın şeyi sikeyim. Aa! O ne?
Onu Onun anam.
O ne sikeyim?
Koşmuyorum koşmuyorum. Koşamıyorum aman. Çık.
O ne ananı sikeyim? Osman! Osman! Osman değil bu! Osman değil! Oo! Osman çocuğu çok hızlı. Yok artık. Ananı sikerim. Kalk kalk kalk.
Bacak.
Aga sıçtık amına koyayım.
Oğlum orada ne oldu lan? Taret'le birlikte sıkıştırdı seni amına koyayım.
Aga nasıl Taret'in oradan biz yukarı nasıl çıkacağız?
Aga can doldurma da yok.
Kamerayı da oraya bir yere attım ha. Geldi.
Oksijen de yok.
Buna bir şekilde fake atmamız lazım.
Delirdim buna.
Ananı sikeyim ne fake'i. Kaç!
Aldım kamerayı.
Lan kaç, bakma bakma kaç. Bakma kaç. Ne yapıyorsun? Lan gerizekalı ne yapıyorsun?
Ya aklınız. Bir şey diyeyim mi? Şey şansımız var ha.
Oksijen.
O ka az önce düşürdüğün kamerayı bir daha haritada bulma şansımız var. Yani önceki kayıtı bir daha yükleyebiliriz.
Ha.
Oğlum o yaratık.
Aa kamera.
Ne? Oo!
Kamera.
Oha! Şarjı sıfır değil mi?
Evet.
Gel onu o zaman götürelim direkt ya. Yer, ön, şeyinde durmasın, üstünde durmasın.
Ananın ama.
O ne lan?
Ne bileyim. Deve mi lan bu?
Biri bomba atıyor, biri...
Ne?
Ananı sikeyim! Alev atıyor, alev atıyor.
O yakıyor amına koyayım yakıyor.
Oğlum biri bomba atıyor, biri alev atıyor. Bu nasıl bir combo?
Bilmiyorum. Anan yılan mı lan o?
O ne? O diğeri ne? Diğeri ne? Diğeri ne?
Yılan mı lan?
Diğeri ne? E ne yapacağız amına koyayım? Şuraya inebilir miyim?
Abi. Yapma lan öyle bir şey. Oradan kayıyor oradan.
Ananı sikeyim! Aha arada
Ya yine mi orospu evladı?
aga bir tıkırtı sesi geliyor. Ananı sikeyim!
Alev atan tam. Koşamıyor.
<laughs>
Koşamıyor.
Oğlum yukarıda atıyor. Her yeri yaktı, her yeri yaktı.
Bana mı aşık oldun? Ben sana hiç aşık olmadım. Benden ö- yüz bin kere öteden dur.